Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, böyle Selanik örgüsü, arada da düz olan bir model anlatacağım. Bunlar ister böyle bebek süveterleri, ırkalar, şallar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü. Arka yüzü bu şekilde bakın. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Selanik örgüsü ve arada düzleri var. Orta kalınlıkta böyle yelek ördüğüm iplerden kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi bugün sizlere böyle düz bir de Selanikli olan yerini anlatacağım. Hemen modelimize geçelim. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Harika ve kolay bir model. Şimdi böyle sizleri sıkmamak için ben hemen hazırladım. Bir düz bir ters lastik yapmıştım. Sizler yapacağınız modele göre lastiğini ayarlarsınız. Sonra böyle tamamını düz örüyorum şimdi değerli izleyicilerim bakın. Arka yüzden ters öreceğiz. Ön yüzden de düz öreceğiz. Bütün ilmeklerimizin tamamını bir sıra ön yüzde düz örüyorum. Lastiğimizi ördükten sonra ya da diğer farklı lastiklerden de yapabilirsiniz. Arka yüzünde tamamını ters örüyorum. Şöyle biraz hızlı geçiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın şöyle hemen yine bir sıra daha düz öreceğim. Tamamını örgümüzün bakın. Zaten modelimiz bu şekilde hep. Tamamını düz örüyorum. Bu arasını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Diyelim ki arkalı önlü 8 sıra 10 sıra yapabilirsiniz yani arasını. Şimdi ben sizler sıkılmamanız için hemen Selanik olan örgüye de başlamak istiyorum. Dediğim gibi burasını kaç sıra yapabilirsiniz istediğiniz kadar. Şimdi Selanik olan yere geçiyoruz. Bakın Selanik'te nasıl yapıyoruz? Bir tane şöyle ilmeğimizi ya da bu sıramızı da hemen şöyle yapalım, ters örelim. Ön yüzden başlayalım modelimize. Arka yüzün yine tamamını şu şekilde ters örüyorum. Daha net anlaşılsın.
Şimdi bakın arkalı önlü 4 sıra oldu. Şimdi Selanik olan yerine geçiyorum. Bir tane ters örüyorum aroşa. Hemen şu düzün bakın buradan değil buradan batıyorum, bırakıyorum. Bir tane yine aroşa örüyorum. Düz değil bakın şu altından batıp bırakıyorum. Bir aroşa, bir alttan batıyorum. Bir aroşa, şöyle bir alttan, bir aroşa, bir alttan. Selanik örgümüz zaten bu şekilde. Düzleri alt ucundan örüyorum. Bir de aroşa örüyorum bakın. Arada bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde de bakın şimdi burada düz olan ilmeğimi yine aynı buradan örüyorum. Ters olanı ters örüyorum bakın. Düzün alt ucundan örüyorum. Tersin devam ediyorum. Aynı şekilde. Daha yavaş anlatayım. Bakın şöyle. Yani örgü, Selanik örgüsünü bilenlerimiz zaten vardır. Bilmeyenler için de bakın şu şekilde tersleri örüyorum. Düz olan ilmeğimin de alt ucundan örüyorum. Harika bir model. Böyle dediğim gibi büyüklere de olur, çocuklara da olur. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Şimdi yine aynı devam ediyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bakın şimdi ön yüzdeyim. Tersleri ters örüyorum. Düz olan ilmeklerimin yine belli zaten. Buradan örüp bırakıyorum. Ters örüyorum. Bakın buradan bırakıyorum. Yine ters örüyorum. Aynı şekilde böyle sıramı tamamlıyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben şöyle sıramı tamamlayacağım. Arkalı önlü aslında hep aynı değerli izleyicilerim. Düzleri örüyoruz alt sırasından. Tersleri de ters örüyoruz. Şimdi arka yüze geldik bakın. Arka yüzde yine aynı, burada düz var. Düzü bu şekilde örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düzleri hep bu şekilde. Burada da 10 sıra arkalı önlü 10 sıra yapıyorum değerli izleyicilerim. Ama siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Zaten düz olan yeri kaç sıra yaparsanız bu Selanik olan yeri de o şekilde yaparsınız. Selanik böyle ilmekleri açan bir model bakın. Biraz belli olmaya başladı. Bir sıra daha örelim. Hemen şöyle bakın. Tersleri ters ördüm. Düzünde şuradan örüyorum zaten.
Harika ve kolay bir model. Bu Selanik örgüsü çok eski bir model ama eskimeyen bir model. Genelde şallar, kazaklar yapabileceğiniz bir örgü. Şimdi diyelim ki arkalı önlü 10 sıramız oldu. Şu düz olan yeri sayıyoruz. 1, 2. Böyle daha 2-3 sıra ördükten sonra bakın. Sonra tamamını yine arka yüzde ters örüyorum değerli izleyicilerim. Bu düz olan yere geçmek için. Bakın ters örüyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde de tamamını düz örüyorum. Tamamını düz örüyorum. Hızlı örüyorum biraz. Arka yüzünde tamamını ters örüyorum. O arada siz örneğimi izleyin. Ben de böyle sıramı tamamlayıp bugünkü videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. İpimizi de görebilirsiniz. Örneği de orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden. Siz ama yapacağınız modele göre zaten ipin üzerinde şiş numarası veriyor kağıdında. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle modelim. Tabii az olduğu için belki tam net görünmeyebilir. Şöyle. Bak değerli izleyiciler. Burası da sizler için örmüş olduğum parça. Bu daha çok olduğu için daha net belli. Bugünlük bu kadar. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.